Dede, biliyor musun? Okul arkadaşlarımla bir sürü fidan diktik bu hafta.
Aa, öyle mi? Çok iyi yapmışsınız. Kaç tane fidan diktiniz?
Oo, çok. Dün 182 tane, bugün 263 tane. Hesaplayamadım dede.
Dur dur, sakin ol. Toplamı tahmin edemez misin?
Tahmin mi? Nasıl?
Evet, toplama işleminin tahmini sonucunu bulmak için toplananlar en yakın onluğa yuvarlanarak toplanır.
Anladım sanırım.
Hadi söyle o zaman, tahminen kaç fidan diktiniz?
Dün 182 tane, bugün 263 tane fidan diktik. Yani 182'yi en yakın onluğa yuvarlarsam 180.
<laughs>
263'ü en yakın onluğa yuvarlarsam da 260.
Heh, harikasın. Şimdi topla bakalım bunları.
180 artı 260 440 eder. Yani tahminen 440 fidan dikmişiz dede.
Aferin benim torunuma.
En yakın onluğa yuvarlayınca yapabildim. Ama zihinden hesaplayamadım bir türlü.
Yöntemleri bilirsen aslında zihinden toplama işlemi yapmak çok kolay.
Keşke bilsem.
Hemen öğreteceğim sana. İki tane iki basamaklı sayı söyle bakalım.
27 ve 43.
Tamam. 27 artı 43 eşittir kaç eder? Zihinden toplayalım bakalım. Sayıları basamaklarına ayırarak başlamalıyız. 27'de kaç onluk ve birlik var?
27'de 2 tane onluk, 7 tane birlik var.
43'te?
4 tane onluk, 3 tane birlik.
Şimdi yapman gereken iki sayının tüm basamaklarını birleştirmek. Yani 20 artı 40 artı 7 artı 3. Hı?
20 artı 40 eşittir 60. 7 artı 3 eşittir 10. 60 artı 10 eşittir 70. 70'miş dede.
Bak gördün mü? Hemen buldun. Bravo! <laughs>
Dede, benim aklıma bir fikir geldi.
Anlat bakalım.
27 sayısındaki 7 birliği 43'ün üzerine eklersem 43 artı 7 eşittir 50 eder. 20 ile 50'yi toplarsak da 70 eder.
Harika! <laughs> Bu yöntemi de kullanabilirsin tabii.
Başka bir soruya daha ne dersin?
Olur.
263 ile bir sayı toplanmış ve toplam 458 bulunmuş. Verilmeyen toplananı bulmak için ne yapmalıyız?
Bilemedim ki dede. Ne yapmalıyız?
Toplama işleminde en büyük terim toplamdır. En büyük terim toplam olduğu için verilmeyen toplananı bulurken toplamdan verilen toplananı çıkarırız.
Yani 458'den 263'ü çıkarırsak verilmeyen toplananı bulabiliriz.
Evet, aynen öyle.
O zaman verilmeyen toplanan 195.
Harikasın. <laughs>
Vay! Çok harika bir şey öğrettin bana dede. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Gerçekten matematik muhteşem bir ders.
<laughs> Değil mi? Bence de. Hadi kitaplarımızı getir de biraz da kitap okuyalım beraber.
Tamam dedeciğim.